Gelir İdaresi Başkanlığı Mükellef Geri Bildirim Sistemi. Bir talebiniz ya da öneriniz mi var? Mükellef Geri Bildirim Sistemi ile talep ve önerilerinizi iletmek artık daha hızlı ve daha kolay. Vergi borcu sorgulama, ödeme, motorlu taşıtlara ilişkin mükellefiyet, tahsilat gibi konularda karşılaştığınız sorunlara yönelik taleplerinizi dört yüz kırk dört sıfır yüz seksen dokuzdan Vergi İletişim Merkezi'ne iletebilirsiniz. Vergi dairesinde ve elektronik ortamda sunulan hizmetlere yönelik her türlü önerilerinizi ise Vergi İletişim Merkezi veya gib nokta gov nokta tr üzerinden iletebilirsiniz. Başvurunuza eklemek istediğiniz belgeler için belge gönderme özelliğini kullanabilirsiniz. Talepleriniz ilgili birimlerce en kısa sürede değerlendirilerek sonuç hakkında e-posta adresinize bilgilendirme yapılacaktır. Talebiniz önceliğimizdir. Gelir İdaresi Başkanlığı.